Santrafor olarak oynayacağıma
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Kongresi Yunus Emre Millet Çarşısı Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Genel Başkan adayı ve Grup Başkanı Özgür Özel kongre salonuna gençlerin tezahürat ve sloganlarıyla girdi. Özel kalabalık bir grupla Özgür Başkan sloganıyla salona girerken salonda da değişim ve Türkiye'nin umudu, Manisa'nın gururu sloganlarıyla büyük destek gördü.
sen çok oynadın, kaleye geç, kaleye.
Özel Cumhuriyet Halk Partisi'nde ön seçim ve tüzük konusunda yaşananlara ilişkin kendisine yönelik sen yönetimdeydin eleştirilerine karşın fail değil mağdur olduğunu ifade ederken şunları söyledi.
Ben Süleyman Soylu'ya karşı, Hulusi Akar'a karşı, Binali Yıldırım'a karşı, Tayyip Erdoğan'a karşı sizin yüzünüzü hiç öne eğmedim arkadaşlar. Hiç öne eğdirmedim.
Konuşmasında yeni bir yolu işaret eden Özel, top toplamaya da razıyım dedi.
Özgür, sen çok oynadın, kaleye geç, kaleye. Orta saha, orta saha. Biraz dinlen, yedek otur, yedek kulübesi. Artık oynama, top topla, top toplamaya da razıyım. Ama diyorsanız ki Özgür, biz sana inanıyoruz, güveniyoruz. Geç takımın başına, ben bu takımı şampiyon yaparım arkadaşlar. Şampiyon yaparım.